Kainat yoktu. Allah vardı. Ve Allah yaratmayı diledi. İlk yarattığı şey enerji, nötrinolar, Allah'ın emri. Onları maddeye dönüştürdü. Çeşitli atomların birleşmesiyle elementler. Sonunda cansız bir kainat, suda başlayan bir hayat, maymunlarla noktalanan bir yaratılış zinciri. Ama insan bu zincirin devamında mı yaratıldı? Ne söylüyorsunuz? Nerede yaratıldı? İndi ilahide yaratıldı. Bu zincirin devamında değil. Onun için maymunlar üzerine yapılan incelemeler on dokuz çift, yirmi bir çift, yirmi üç çift, yirmi beş çift, yirmi yedi çift, yirmi dokuz çift, otuz bir çift ve otuz üç çifte kadar maymun türleri var. Ama otuz beş çift maymun türü var mı? Var tabi ama bu noktada insanoğlunun kromozom sayısı nedir? yirmi üç çift kromozoma sahip. Şu anda bu yirmi üç çift kromozomdan bir maymun türü var mı? Var. Öyleyse sevgili kardeşlerim, bazı insanların söylediği gibi insan maymundan türemiş, bu bir palavra. Eğer insan maymunun devamı olsaydı otuz beş çift olması lazımdı. İnsan beyniyle maymun beyninin mukayesesinde insan beyni maymun beyninin gövdesine oranıyla beş kat daha fazla. Yetmez. Maymunlardaki ayaklar el hüviyetinde, öyle değil mi? Dört tane el. Yani maymunlarda topuk olayı yok. İnsan maymundan türemiş olayı bir palavradır. O sebeple Allah Teala diyor ki ben insanı kendi katımda yarattım ve yeryüzüne indirdim. Cennetten yeryüzüne indirilmişiz. Öyleyse bu palavraya inanmayın. Asla.